Öyle ne şey yazmamıştım.
Hepsi aynı değil mi?
Hanım, ilacınızın iki tanesi yok elimizde. Başka eczanelerden temin edebilirseniz edeceksiniz artık. Çünkü ilaçlarda şu anda sıkıntı var.
Zorunlu kullandığım ilaçlar ama.
Evet, zorunlu kullandığınız ilaçlar da yok. Eczane eczane dolaşıp arayacaksınız.
Tamam o zaman başka yere de bakayım.
Tamam. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ben Mukaddes Gürler.
Evet.
Eczaneye geldim ama ilaçlarımı bulamadım. Buradan artık eczane eczane dolaşacağız ilaçlarımızı bulabilmek için.
Eczanelerimizde ilaçlar bulunmuyor.
Evet.
Herkes birbirine soruyor arkadaşlar arasında. Orada da bulunmuyor. İlaç sıkıntısı çok. Bu vatandaş ne yapacak? 3 tane 5 tane eczanede aynı ilaçlar bulunmuyor. Niye bulunmuyor? Nedir? Sebebi nedir? Bunu bir öğrenelim.
Antalya Eczacı Odası Serik İlçe temsilcisiyim. Her yıl olduğu gibi bu yılda ilaç yoklarıyla karşı karşıyayız. Bunun sorumlusu kesinlikle eczacılar değildir. Tedarik zincirinde ve üretimde yaşanan problemler geldiğimiz noktada ilacı bulunamaz hale getirmiştir. Şu anda yüzlerce ilaca ulaşamıyoruz. Hastalarımızın reçetesini tam olarak karşılayamıyoruz. Hastalarımız reçetesindeki bir tane ilacı bulmak için eczane eczane dolaşmak zorunda kalıyor. Biz eczacılar olarak buna kesin bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Her yıl ilaç fiyatları senenin Şubat ayında avro kurunun güncellenmesiyle ortaya çıkıyor. Bu ilaç zammına yaklaştıkça firmalar girdi maliyetleri yüzünden, ekonomik sebepler yüzünden piyasaya kısıtlı ilaç veriyorlar. Bu da ilaç yokluklarına sebep oluyor. Konunun ana noktası bu. Biz bunun her sene değil, yılda en azından birkaç defa güncellenerek avro kurunun daha kalıcı bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Bu yoklukları tekrar yaşamamak için biz ilaç firmalarının kısıtlı ürün göndermesini istemiyoruz depolar vasıtasıyla. Çözüm yollarından bir tanesi bu. Diğer bir çözüm yolu depoların stokçuluk amacıyla ilaçları gizlemesini istemiyoruz. Bu depoların stoklarının eczacılara açılmasını istiyoruz. Yerli ve milli ilaç politikasının hızlandırılmasını istiyoruz.